Beni erken bıraktılar da. Çünkü şey oldum ben. General. Evet, Scooby ile gizli bir görevdeyiz. Şehri kurtaracağız. Gayet mantıklı, öyle değil mi? Hadi biraz canlılık gösterin hanımlar beyler lütfen.
Yaşasın! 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 Ha?
Hepiniz beni tanırsınız. Ne iş yaptığımı da biliyorsunuz. Ben kötü bir palyaçoyum. Beni durdurmak kolay olmayacak. Ne iple ne ağla yakalayabilirsiniz. Manotikitia ve kısa sakalın hayaleti değilim. Bu mutsuz bebek palyaço şehrinizi tek parça halinde yutacak. <laughs> Turizmi geri istiyorsanız bana para vereceksiniz. 5 milyon dolar. Böylece palyaço susacak, ortalık sakinleşecek. Hangisini tercih ediyorsunuz? Beni mi yoksa Gizem şirketini mi?
Bence iyi bir anlaşma. Şapkayı dolaştırmaya başlıyorum. Güle güle gizem budalaları.
Dur bakalım palyaço. Burası bizim şehrimiz.
Evet, çok doğru. Şehrimizi korumak için paraya ihtiyaç yok. Gerçi para olsa hiç fena...
Freddy, bence tuzak zamanı geldi.
Doğru Velma. Biliyorum ki mükemmel... Ben...
Sorun nedir?
Ben tuzak kurma bilgim yok olmuş. Aklım sanki bomboş.
Ne kadar acıklı. Neyse, ben teklifimi sundum. Vakit doldu Kristal Koy.
Hemen biri ışık yaksın Şerif.
Olmaz. Ece'nin pozisyonumu bozamam.
Çabuk olun kapılara.
Anneciğim, hadi.
Buradan çıkış yok.
Yoksa o...
Kibirli bir bez bombası. <laughs> Bu bebeğin bezi değişmeli artık.
Gizem şirketi şehri kurtaracak, öyle mi? Tebrik ederim sözde başkan. Topladığım 50 senti geri vermiyorum.
Ne olduğunu anlamıyorum. Neden ne yapacağımı bilemedim. Tuzaklarla ilgili hafıza kaybı yaşadım sanki.
Yalnız değilsin Fred. Haftalardır bebek palyaçoyu araştırıyorum ama işe yarar bir bilgi bulamadım. İpucu bile yok. Gizem çözme yeteneklerim kayboldu sanki. Shaggy, Scooby, sizde durum nedir?
Bir farklılık hissetmiyorum.
Her zamanki gibiyiz.
Çocuklar, sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum.
Fred, bu hiç iyi bir fikir değil.
Gizem çözmek Daphne'nin kanında var. Aramızda olanlara rağmen geri döneceğinden hiç şüphem yok.
Dadı, neden kapımızda sakallı kirli bir sihirbaz var?
Ben geldim Bay Black, Fred Jones. Sizi görmek güzel.
Jones, şehre döndüğünü duymuştum. Kızımın kalbini kırdıktan sonra buraya gelme cüretini nereden alıyorsun?
Baba, kim o? Ah! Ah! Baba, ben hallederim. Fred, sen çok tüylüsün.
Hayatım, annen mantar avı için domuzları serbest bırakalım dedi. Neler oluyor?
Baylor, bu çocuklar benim eski okul arkadaşlarım.
Memnun oldum okulu dostlar. İmzalı resim istiyorsunuzdur. Hiç sorun değil.
Gidin. Buraya gelmemeliydiniz.
Sana ihtiyacımız var Daphne. Kristal koyun başı dertte. Sen olmadan...
Ben artık gizem çözmüyorum Fred.
Ciddi olamazsın değil mi?
Çok ciddiyim Fred. O iş geride kaldı. Artık çok mutluyum. Hayatımda ilk defa bana tuzaklardan daha çok değer veren birini buldum. Seni bir daha asla görmek istemiyorum. Asla.
Mürekkebim bitmiş. Kalemin var mı?
İmza işi bitti. Artık gitmeleri gerek. Güle güle.
Tam bir fiyaskoydu.
Kabul etti.
Ne?
Yapmayın, inandınız mı? Mümkün değil. Sadece ona çaktırmamaya çalıştı. Banner Hartner. Daphne aramıza geri dönecek. Tuzak kurma yeteneğimin döndüğünü hissediyorum. İnanın bana.
Çörek tuzağının şafağı.